Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Rusya Federasyonu'nun Sovyetler Birliği'nin bünyesinde yer aldığı ve esas güç olarak varlığını Sovyetler Birliği bünyesinde sürdürdüğü bin dokuz yüz seksenli yılların başlarında, hadi tam yılını da vereyim, bin dokuz yüz seksen dört itibariyle kazanmış olduğu büyük bir enerji üstünlüğü kabiliyetini dün, yani bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle kaybetti. Ne demek istiyorum? Sovyetler Birliği özellikle Soğuk Savaş'ın en yoğun yaşandığı dönemlerde bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı itibariyle NATO'nun batılı müttefiklerine bir öneriyle geldi. Dün gibi hatırlıyorum. Adnan Kaşıkçı isimli Suudi Arabistan Petrol Bakanı'nın fikriyle Arap dünyasının yetmişli yılların başında Batı ekonomilerine karşı geliştirmiş olduğu petrol ambargosunun ağır şokunun yaşandığı günlerdi. Google'a girin gençler, bunlara arada bir bakın neler yaşanmış Filistin davasından dolayı. İşte o şokun devamında Sovyetler Birliği, Rusya geldi Batı'ya dedi ki ben senin enerji garantörün olabilirim. Yani, yani bende çok fazla doğal gaz var Sibirya'da. O Sibirya'daki doğal gazları sana kurulacak bir doğalgaz boru hattı vasıtasıyla düzenli olarak aktarırım ve sen de rahat edersin. Ben de paramı kazanmış olurum. Ayrıca Soğuk Savaş'ta olsak da, ben komünist olsam da sen kapitalist olsan da bir şey, bir çeşit stratejik işbirliği yapmış oluruz dedi. Bu hayata geçti. Hem de Alman ve Fransız ve Japon ulusal bankalarının kredileriyle dev bir proje olarak Trans-Sibirya boru hattı ta uzak doğu Sibirya'dan Ukrayna sınırındaki Rus kenti Suca'ya kadar geldi. Ukrayna kent, Ukrayna topraklarına girdi. Ukrayna'dan da e, devam etti. Nerelere kadar? Macaristan, Çek Cumhuriyeti işte falan filan böyle gitti. Yani Hem eski Varşova Paktı Doğu Avrupa ülkelerinin hem de Batı'nın doğal gazını ve enerji güvenliğini sağlamış oldu. Ondan sonra Polonya'ya ayrı bir boru hattı döşendi. Daha sonra işte Kuzey Akımı projesi diye adlandırdığımız Almanya'yı doğrudan doğruya doğrudan doğruya e, Rusya'ya, önce Sovyetler Birliği'ne sonra da Rusya'ya bağlayan o doğal gaz boru hatları oluştu. doksanlı yıllar itibariyle de Mesut Yılmaz'ın başbakanlığı döneminde, ANAP döneminde Mavi Akım Türkiye'ye geldi. Sayın Erdoğan'ın döneminde de e, Türk akımı Türkiye'ye geldi. Yani Rusya bu boru hatları sayesinde bir enerji devi oldu. Ukrayna savaş çıkmadan önce beş yıl süreli olarak topraklarından geçecek doğalgazla bağlantılı bir sözleşmeyi imzalamıştı. Fakat dün itibariyle vanalar kapandı. Çünkü Rusya ile savaş halindeki Ukrayna yönetimi artık Transsibirya boru hattından doğalgazın batıya doğru gitmesine izin vermedi. İşte bu esasında gerçek anlamıyla bu Ukrayna Savaşı'ndan önce batıya dönük müthiş bir avantaj yakalamış ve en verimli, en güçlü pazar olarak Avrupa pazarını kontrol altına almış Rusya açısından ciddi bir yıkım olarak gözüktü. Yani on dört nokta altmış beş milyar metreküplük doğalgaz Rusya doğalgaz ihracatının yarısını oluşturuyordu ve o şimdi kapandı. Ee, Rus lider Putin açısından ciddi bir ekonomik yenilgi olarak değerlendirmek gerekiyor. Efendim Rusya bu doğalgazı satacak yer bulamaz mı? Buldu. Bu doğalgazı satacak yer buldu. Yani Çin'e ve Hindistan'a satıyor. Fakat bu yönetim ve bu Putin yönetimiyle dünyanın en verimli pazarını kaybetmiş olmanın da büyük bir yenilgisini yaşıyor. Bakın Zelenski diyor ki Putin yirmi beş yıl önce iktidara geldiğinde Ukrayna üzerinden Avrupa'ya giden doğalgaz yüz otuz milyar metreküptü.
Bu miktar şimdi sıfır oldu ve Avrupa bu yok oluştan hiç etkilenmedi. Sadece komşularının Moldova'nın yaşamakta olduğu enerji sorununa el birliğiyle çözüm bulması gerekiyor. Moldova yüzde yüz Rusya'ya bağlıydı ve şu anda halka e, alarm verilmiş durumda. E, mümkün mertebe kömür kullanın, odun kullanın falan diye ifade ediyorlar. Bu sonuç Rusya'nın enerji kaynaklarını bir siyasi şantaj aracı olarak kullanmasının sonucudur. Rus lider enerji gücünü bir silah olarak kullanmaya kalktı ve tarihin en büyük yenilgilerinden birini yaşıyor. Hiçbir devlet yaşamsal önemi olan bir sektörde şantaj ile karşılaşmak istemez. Nitekim bütün Avrupa ülkeleri Rusya'nın denklemde olmadığı bir enerji yapılanmasına kavuşmuş durumda. Rusya çok kolay ulaşabileceği dev bir pazarı kaybetmiş oldu. Gerçekten de son üç yılda özellikle bir Avrupa ülkesi olarak Norveç'in Kuzey Denizi'nden getirdiği doğalgaz, Katar ve Azerbaycan'ın, Katar'ın biliyorsunuz dünyanın Amerika ve Avustralya'dan sonraki üçüncü büyük sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatçısı olan ülke Katar'dır. Ee, dev bir filosu var. Katar şakır şakır satıyor. Azerbaycan Türkiye üzerinden, TANAP üzerinden gidiyor. Şu anda Rusya'nın Avrupa'ya dönük e, doğal gaz ihracatındaki tek tek kanal Türk akımı kaldı. Türk akımı biliyorsunuz Karadeniz'in altından geliyor. Yunanistan üzerinden bir kanadı İtalya'ya doğru gidiyor. Bir kanadı Sırbistan'a doğru gidiyor. Bu kanatlar devam ediyor çalışmaya. Bir, bir tek Türk akımı kalmış durumda. Bu gerçekten büyük bir problem. Putin yaptığı açıklamada Kiev bu kararla Avrupa'yı cezalandırdı. Çünkü ister istemez Avrupa'da büyük bir e, fiyat dengesizliği ortaya çıkacak ve Avrupalılar en az yılda elli milyar dolar veya pardon elli milyar avro daha fazla bir fatura ödeyecek dedi. Doğrudur. Büyük bir olasılıkla faturalarında Avrupalıların bir yükseliş olacaktır. Bu işin en karlısı Amerika Birleşik Devletleri, onu da söyleyelim. Ee, Rusya'nın elinden Avrupa doğalgaz pazarını takkadanak aldı ve hala Almanya e, Kuzey Denizi petrol boru, doğalgaz boru hattındaki o patlamanın perde arkasını bir türlü aydınlatamıyor. Yani bu cümlem bile ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bazen dünya çok kirlenmiş bir görüntü veriyor. Hoşça kalın.